Ah sevdiğim, yazdıkça bitmiyorsun, tükenmiyorsun, delin oluyorum. Kaç damla gözyaşı seni getirecekse o kadar döküyorum. Geceler üstüme üstüme geliyor. Sonra bir türküye takılıp kalıyorum. Sus lan ağlama, kader lan işte diyorum. İnan işte, gitti. Bir daha da gelmez diyorum. Sen yasını tutarken o başka elleri tutuyor diyorum. Sen gözlerinde akıtırken yaşları o başkasının gözlerinde diyorum. Sen dirhem dirhem ölürken o başkasına yaşıyor ulan. Sen ölürken o yaşıyor işte. Yaşıyor.
Alıp başımı gidesim var. Kimsenin olmadığı bir uçurumun kenarına veya bir dağ başına. Sonra, sonra susmak. Deli gibi, aptal gibi. Daha sonra avazım çıktığı kadar bağırmak. Gece olunca bir köşeye çekilip daha kim gidecek korkusu ile küçük bir çocuk gibi ağlamak. Bir kızın babasını kaybetmesi gibi, bir oğlanın annesinin elini tutamayacağını bile bile ağlaması gibi. Sonra bir türkü açıp yıkılan tüm yuvaların enkazında kalan bir çare gibi sesimi duyan var mı diye isyan etmek. Boş ver diyorlar, hayırlısı diyorlar. Artık kaç sevda boş ver denilip vazgeçilecek? Kaç umut hayırsız ağızların kurbanı olacak? Kaç umut?
Ne desem bilmiyorum. Sussam gönül razı değil. Konuşsam içim alev.
Susabildiğim kadar susar, yaşayabildiğim kadar yaşar. Ama bil ki, bil ki sana ölürüm. Sana ölürüm. Sana ölürüm.
Ölürüm sana.
Katılan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.